Oğlum bugün ne olacak biliyor musun? Biliyorum. Bugün okula gideceksin. Yeah! Hadi gidelim, zaman kaybetmek istemiyorum. Ben de oğlum aynı şekilde. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Hadi gidelim oğlum. Ama maalesef oğlum yürüyerek gideceğiz. Hala yeni araba almadık. O zaman yürüyoruz biz de. Evet. Melon oğlum ilerlesene. Tamam ilerliyorum. Oğlum geldik. Geldik, hadi ben giriyorum. Görüşürüz. Görüşürüz oğlum. Bay bay. Bay bay. Tik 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 tik. Gel. Merhaba. Hoş geldin yeni öğrencimiz. Adınız, adın nedir? E şey, benim adım Melon. Ben nereye oturacağım? Şu en öne oturabilirsin. Tamam, oturayım hemen. Öğretmenim oturdum. Şimdi adını Melon demiştin. Yeni okulumuza hoş geldin. Hoş bulduk. Peki arkadaşlarımın adı kim? Şey, ben Pumpkin. Ben Corn. Tanıştığıma memnun oldum arkadaşlar. Şimdi ilk olarak okula ilk geldiğiniz için size eğlenceli bir ders yapacağız. Tabii ki de resim. Hepinize kağıtları dağıtacağım şimdi. Öğrencilerim, hepinize kağıtlarınızı verdik. Şimdi çocuklar, bana bir tane hayvanat hayvanat bahçesinde ki hayvanları çizin. Kısaca hayvanat bahçesi çizin işte hepiniz. Tamam, çizeriz. Çizelim hemen. Debebem bem bem debebem debebem debebem. Ee, çocuklar zil çaldı. Şimdi zil zil çalırken istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. Ben buradayım.
Tamam. Hadi inelim de oyun oynayalım. Corn Pumpkin. Tamam. Hadi eski minder oynayalım. Eski minder ne? E şey, eski minderde bir kişi yerde böyle oturuyor. Diğer kişiler etrafında dönerek bir şarkı söylüyorlar. Biz söyleriz, senin söylemene gerek yok. İlla söylemek zorunda değilsin. Sonra sonda, müziğin sonunda güzellik mi çirkinlik mi, havuz başında mankenlik mi diyoruz. Ve yerde oturan kişi bir şey, bir şey seçiyor ve o hareketi yaptığında on üzerinden puanlıyoruz. Anladım. Ben ortada olan olayım mı? Olur. Eski minder yüzünü göster göstermezsen bir poz ver. Güzellik mi çirkinlik mi, havuz başında mankenlik mi? Sen söyle. E söyle birini. Ee, ne olsun? Havuz başında mankenlik diyorum. Tamam, hadi yap. Evet, ben hareketimi yaptım. Onun üzerinden puanlayın. Havuz başında mankenlik. E, şey. Bu nasıl bir hareket? Neyse, güzelmiş. Altı. Vallahi ben bunu hiç beğenemedim. Sıfır. Ne demek sıfır? Sıfır işte, beğenmedim, Allah Allah. Çocuklar siz burada oynayın güzel güzel, ben gidiyorum. Ne demek sıfır lan? Ne demek sıfır? Söyle, ne demek sıfır? Sen bana mı vurdun? Evet vurdum. Al şunu. Lan ne yapıyorsun Melon'a? Al lan Pumpkin şunu. Gelin lan buraya. Hepinizi yendim ha. Oh! Kurnu yendim. Öldürdüm. Şimdi seni öldüreceğim. Öldüremeyeceksin. Allah şunu. Iskaladın.
Hayt. Sen şimdi gününü görmedin mi? Bir ineyim şuradan ha. Şimdi. Vuruş. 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 Vuruş makinesi geliyor. Al al al. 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 Şimdi sen görürsün. Şimdi yapacağım şeyi izle. Şimdi şu sandalyeyi sana fırlatmaz mıyım? At da görelim lan. İyi. Bunu sen istedin. Atamadı ki, atamadı ki. O zaman kafana bir tane daha sandalye atayım. O sandalye ise bu. O, ne yapıyorsun? Şimdi de bir tane masa fırlatmasam olmaz. Hadi lan şunu da al. Korn sen de al. Ha ha ha. Hepinizi yendim. Bugünlük okul galiba bir derslik gidebilirim. Oo, bir masa daha ara, bir masa daha atayım bari. Hop. Hepinizi yendim. Korn canlı mısın? Evet. Ölmek üzereyim ama. Ah şu cesedi de. Hepinizi yendim. Şimdi gidebilirim. Babamı bekleyeyim hadi. Oğlum geldim, hadi eve gidelim. Tamam baba. Eve gidelim. Bugünlük galiba bir ders varmış. Hadi ilerleyelim eve. Hayt, giderken içeriye bir atom bombası sokmuştum ha. O şimdi patlayacak.